Sağ olun, Allah razı olsun. Saygılar abi, hayırlı günler. Yeniden Refah Partisi Belediye Başkanı adayıyım. Sağ olun, Allah razı olsun. İlk önce abilerime de söyledim, son sistem böyle kapalı, klimalı pazar yeri yapacağız. Ne desin? İyiyiz elhamdülillah, Allah razı olsun. Yani bu yaşta ekmeği taştan çıkartıp torun torbaya, çoluk çocuğa destek olmaya çalışıyoruz.
Başkanım, pazar esnafını geziyorsunuz ve yine pazar esnafına gelen vatandaşlara sohbetler ediyorsunuz.
Evet. Doğru.
E, hayat pahalılığından şikayet var mı? İşte pahalılıklar hakkında esnaf ve vatandaş neler diyor? Şikayetler geliyor mu?
Tabii şikayetler çok fazla. Vatandaşla konuşuyoruz. Vatandaşlar ürünlerin çok pahalı olduğunu, almakta zorlandıklarını ifade ediyorlar. Aynı zamanda da esnafla da konuşuyoruz. Esnaflar sattıkları ürünlerin üzerlerindeki kar marjlarının çok düşük olduğunu, para kazanamadıklarını ifade ediyorlar. Yani bu durumda alan da satan da memnun değil. İkisinin de memnun olmadığı bir durumda değişimin şart olduğu aşikar ortada. Bizler de bu değişime talibiz. Ne yapacağız? Yeniden Refah Partisi olarak belediyeleri kazanacağız. Belediyelerde hizmet edeceğiz. Belediyelerde üretimi ve istihdamı arttırıcı faaliyetlerde bulunacağız. Dolayısıyla vatandaşımızın cebinin, cüzdanının dolmasına vesile olacağız. Onların daha rahat alışveriş yapabilmesine imkanlar sağlayacağız. Dolayısıyla esnafımıza daha rahat satış yaptığı için herkesin ferahlamasına vesile olacağız. Bu yaptığımız işlerle de partimizin zaten büyümesi, ivmesi sürekli yükselerek trend halinde devam ediyor. Bu büyüme trendiyle iki bin yirmi sekizde de iktidar olacağız. Esas o zaman büyük ferahlama, büyük refah diyeyim ben, vatandaşımızın büyük refahı esas o zaman ortaya çıkacak.
Bir de son haftalara giriyoruz. Yani seçime çok az bir süre kaldı. yirmi beş gün kadar kısa bir süre kaldı.
Evet. Doğru.
E, Karabüklü seçmenin Yeniden Refah Partisi adayı olarak size karşı teveccühü e, artıyor mu? Nasıl bir ilgi var size? Nasıl gidiyor?
Yani tabii teveccüh artıyor. Bu da bizleri ziyadesiyle mutlu ediyor ama bir o kadar da omuzlarımızdaki yükü arttırıyor. Çünkü bize olan teveccüh bizlere duyulan güvenden kaynaklı. Bu, bu güvene layık olabilmek için bizim de içimizde hissettiğimiz çalışma arzusu elbette ki omuzlarımızdaki bir yük ama bu yükü biz şerefle, gururla taşıyoruz. Çünkü dediğim gibi güven yükü olduğu için e, bu yüke layık olmak adına da çalışmak zorundayız. Bizim insanlarımıza dokunabilecek, hayatı ucuzlatacak, kolaylatacak projelerimiz mevcut. Yakinen de takip ediyorlar. Bunları duyduklarında memnuniyetlerini dile getiriyorlar. Yani e, çok güzel bir atmosfer var şu anda. E, şu ana kadar olan süreç bütün partiler arasında centilmence, e, huzurlu bir şekilde herhangi bir sıkıntıya mahal vermeden geçti. Bundan sonraki sürecin de hayırlısıyla tamamlanıp halkımızın beklediği refahlı belediyeciler hizmetlerine kavuşmasını arzu ediyoruz. Bundan sonrası da güzel geçecek diye ümit ediyoruz. Bizi bekliyoruz hocam.
Şeyde mi?
Köye gitmiş.
İl Genel Meclisi'nde verirsin bize.
Yenice
Olsun, İl Genel Meclisi'nde ver. Refah herkese lazım. Kim refah istemiyor? Hiç kimse çile istemez. Herkes refah ister. Doğru mu? Refah ayağınıza geldi inşallah. Olacak.
Olacak işte.
Olacak hacı abi. Hep birlikte olacak.
Sen vereceksin, yapacağız.
Gerçekçi, babamı tanırsın için gerçekçi.
Evet, gerçekçi kasabı. Tanımaz olur muyum? Doğru. Çok zor. Oraları yaparız inşallah. Ne gerekiyorsa yaparız. Efendim saygılar. Nasılsın abi? Sağ olun abi. Hayırlı günler. İyisiniz. İnşallah.
Muhammed var, sen aldın mı bunları burada?
Haloğlu Muhammed. Benim birader sayılır. Beraber büyüdük. Tamam. Tamam Bedir abi. Allah razı olsun.
Refah deyince gözlerim doldu hacı.
İnşallah.
Gerçekten gözlerim doldu. Allah'ın izniyle bu sefer basacağız.
O günler bereketli günler gelecek abi. İşçimizin de emeklimizin de gelecek. Ümit var.